Yeni bir seriye başlıyoruz ve bu seride sizlere Kick platformunda nasıl yayıncı olursunuz ayrıntılı bir şekilde anlatacağım. Bu ilk videoda Kick platformunda nasıl yayın açarsınız ve aynı zamanda yayın açarken kullandığımız OBS programında hangi ayarları yapmamız gerekir bunlardan bahsedeceğim. Eğer kanalımı takip eden biriyseniz zaten yayın ayarları ile ilgili bir video yapmıştım ve o videoda da Twitch ve Kick platformları üzerinden gene yayın ayarlarından bahsetmiştim. Fakat bu video, yani bu tüm seri tamamen Kick platformu ile alakalı olduğu için daha ayrıntılı ve daha özenli bir şekilde hazırlanmış olacak. Bu yüzden Kick'te yayın yapıyorsanız ya da yayınlara başlayacaksanız eğer bu seriyi takip etmenizi kesinlikle öneriyorum. Çok vakit kaybetmeden hemen videomuza başlayalım. Evet, gene OBS'imize geldik ve buradan ayarlar kısmına geleceğiz. Ayarları açtıktan sonra yapmamız gereken ilk şey yayın kısmına gelmek. Yayın kısmında yapacağımız şey şu: Kick'te nasıl yayın açabiliriz aslında bunu göstereceğim burada. Burada bizim ihtiyacımız olan bir sunucu URL'si ve yayın anahtarı. Yapmamız gereken şöyle, burayı özel yapıyoruz. Burada gördüğünüz gibi Kick hala OBS üzerine gelmedi. Anlaşma yapılmamış muhtemelen. Özele geliyoruz. Ardından da Kick sayfamıza geliyoruz. Kick'i açtıktan sonra gördüğünüz gibi ekran bu şekilde karşılıyor bizi. Hesabımıza geldikten sonra buradan settings kısmına, yani ayarlar kısmına geldik. Ve buradan da stream URL and key diyor. Buraya geliyoruz. Yapmamız gereken stream URL'yi kopyalayıp ardından da OBS'e gelip sunucu kısmına CTRL-V'ye basarak kopyalamanız. Ardından da stream key, yani yayın anahtarı. Bunu da sakın ama sakın kimseye göstermeyin. Bu size özel bir şey olmalı. Kimse bunu görmemeli. Buna çok dikkat etmeniz gerekiyor. Eğer bunu biri sahip olursa ve alırsa sizin hesabınız üzerinden yayın açabilir. Buna çok dikkat etmeniz gerekli. Bunu da buradan kopyalıyorum ve ardından da buradaki yayın anahtarı kısmına CTRL-V yaparak tekrardan yapıştırıyorum. Buraya gelip uygulaya basabiliriz ve bu şekilde artık Kick üzerinden yayın açabiliyoruz. İsterseniz hemen bunu deneyelim. Tamam basalım ve yayını başlat diyelim. Yayını başlattıktan sonra biraz beklememiz gerekiyor. Gördüğünüz gibi yayın başlatıldı gözüktü. Hemen Kick üzerine geliyoruz ve buradan da profile kısmına geldik. Hatta biz hemen ne yapalım? Şöyle channel kısmına gelelim sağ üstten. Birazdan buradan başlayacak. F5'e basalım. Şu an offline gözüküyoruz. Birazdan gelecek muhtemelen. Evet, birazcık bekleme süresi geldi ve çünkü ilk defa yayın açtık ve gördüğünüz gibi buradan yayınımız gözüküyor. Yani şu an baktık, hatta şu an mesela ben 10, 15. saniyede görmeme rağmen yayında 9-8 saniye, 10 saniyelik bir gecikme var. Yani bu şekilde yapabiliriz. Hemen yayını durduralım tekrardan. Şimdi ihtiyacımız olan, yani yayınımızı daha kaliteli yapmak için güzel ayarlar var. Bunları hemen ayarlar kısmına geldik. Burada yapacağımız şey şu: Kick'in bizden istediği direkt ayarlara bakacağız. Bunu da açıklamaya koyduğum linkten ulaşabilirsiniz. Şimdi bu site direkt Kick'in sizden nasıl yayın yapabileceğinizi gösterdiği bir site. Buradan gördüğünüz gibi stream URL ve stream key yapıştırın diyor. Nereden bulabileceğinizi hepsini gösteriyor. Ardından biz aşağı doğru geliyoruz ve OBS üzerinden yapmamız gereken ayarları gösterecek bize.
Şimdi biz encoding olarak X264'ü kullanmayacağız. Çünkü bizim kaliteli bir ekran kartımız var. Eğer kaliteli bir ekran kartınız yerine kaliteli bir işlemciniz varsa X264'ü kullanabilirsiniz. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Ama yayın yaparken genelde ekran kartınızı kullanmanız çok daha iyi olacaktır. Bunu neden söylüyorum? Çünkü eğer yayında oyun oynuyorsanız ya da bilgisayarınızı yoran bir şey yapıyorsanız işlemcinizi kullanmanız kaliteli sonuçlar vermeyecektir. Çünkü hem işlemciyi oyuna harcarken hem de yayına harcarken bilgisayar sonuç olarak zorlanacaktır. Bu yüzden biz bunun için ekran kartını kullanacağız. Yani Nvidia ekran kartına sahip olanlarda şöyle bir seçenek olacak. Şurada da gördüğünüz gibi biz yayın esnasında bunu kullanacağız. Şimdi buradan bakalım. Şimdi biz 1920'ye 1080 bir yayın yapmak istiyorsak yapmamız gereken ayarlar şu an karşıda gördüğümüz şekilde. Yani isterseniz 720p de yapabilirsiniz. Tek yapmanız gereken onu değiştirmek olacak. Yani başka hiçbir şey değiştirmenize gerek yok. Şimdi tek tek bunları açıklayacağım ve ardından da OBS üzerinden nasıl yapabileceğinizi göstereceğim. Şimdi OBS ekranımıza geldik ve buradan çıkış kısmına geliyoruz. Şu an ben OBS üzerinden ekran kaydı yaptığım için bu ayarları pek fazla değiştiremiyorum. O yüzden size ne yapmanız gerektiğini direkt söyleyeceğim. Burada ses parçasını 1 olarak işaretliyoruz. Ses parçasını 1 olarak işaretlememiz yayın esnasında tüm sesimizin tek bir ses parçası haline gitmesi. Bunu bu şekilde işaretleyebilirsiniz. Ses kodlayıcıyı da bu şekilde yapıyoruz. Bunu hiç değiştirmeyin. Video kodlayıcıyı daha önce de dediğim gibi X264 kalmış bende ama ben bunu eğer yayın yaparsam değiştireceğim. Nvidia Advanced H264 yapmanız gerekli. Bu şekilde işaretliyorsunuz. Çıkışı yeniden boyutlandır. Şimdi bunun hakkında birazcık konuşacağız. Burada bize demiş ki "Please only enable this option if you are using a base resolution greater than" işte bu ayarlarda. Şimdi burada bize ne diyor? Bundan bahsedeyim biraz. Resize output, yani çıkışı yeniden boyutlandır. Daha demin de ekranda gördüğümüz gibi çıkışı yeniden boyutlandır kısmı. Eğer 1920 ve 1080'den daha kaliteli, yani 4K ya da 2K boyutlarda bir yayın yapmak istiyorsanız eğer bunu işaretleyin diyor. 1920'de sınırlı kalacaksa eğer bu ayarı kullanmayın diyor. Biz de zaten devre dışı olarak kullanacağız. 1920'ye 1081 yayın yapacağız çünkü. Yani 4K yayın yapabilirsiniz. Ekranınız 4K'dır. O şekilde yapmak istiyorsunuzdur. Ama ben burada 1920'ye 1080 bir yayın yapmayı göstereceğim. Şimdi bizden istediği diğer ayarlara bakalım. Resize Output 1920'ye 1080 çıkışı yeniden boyutlandırma kısmı. Rate Control CBR olarak istemiş bizden. Biz de zaten CBR yaptık. Bitrate'imize demiş ki 1000 kilobyte per second, yani saniyede 1000 kilobyte, yani 1 megabyte'dan 8000'e kadar yapabilirsiniz demiş. Bunun olayı da şu şekilde. Şimdi bitrate sizin yayın kalitenizi kesinlikle etkileyen bir şey. Peki bu bitrate'i neye göre yapmalısınız, nasıl arttırmalısınız? Biraz bundan bahsedeyim. Eğer internetiniz yeterince iyi ise bitrate'inizi arttırabilirsiniz. Fakat internetiniz yeterli gelmiyorsa bitrate'inizi ne kadar arttırırsanız arttırın sonuç olarak hiçbir değişiklik olmayacak. Hatta daha da zorlanabilir bilgisayarınız. Bu yüzden yapmamız gereken şöyle. Bir tane speed test sitesine geliyorsunuz ve oradan internetinizde upload'unuza bakıyorsunuz. Eğer upload'unuz 10'dan daha düşükse, yani 7'lerde falansa siz bunu 3500, 4000, 4500 civarı yapmanız çok daha iyi olacaktır. Eğer ondan fazlaysa 6000, 7000 civarı yapabilirsiniz. Benim upload'um 18.5 olduğu için ben 8000 yapacağım. Diyeceksiniz ki niye işte daha fazla yapmıyorsun? Çünkü Kick platformu bize diyor ki burada da yazmış bitrate. Kick supports a bitrate of up to 8000 kilobyte per second. Yani ben araya biraz Türkçe karıştırmak çok komik oluyor ama 8000 kilobyte per second. Kick platformu sadece ama sadece 8000 bitrate'e kadar destekliyor. 8000'den fazla yapman hiçbir şeye etki etmeyecek. O yüzden diyor ki internetin iyi ise 8000 yap bitsin. En fazla 8000 yapabilirsin. En az da 1000 yapabilirsin diyor. Bu yüzden biz bunu 8000 olarak yapacağız. Buraya geliyoruz ve 8000 yapıyoruz. Ardından geldik ve diğer ayarlarımıza bakalım. Keyframe Interval yani ne demiş burada? Anahtar kare aralığı. Biz bunu ne yapmamızı istemiş? 2 saniye yapmamızı istemiş. Hemen dediğini yapalım. Burada farklı bir şey yapmayacağız zaten. Evet, biz bu video kodlayıcıyı X264 olarak yapmaya çalıştığımız için buradaki bazı ayarlar farklı oluyormuş. Ben bunu işte bu ayarlara geldiğimde dedim buradaki ayarlar niye gösterilenden farklı, anlamaya çalışıyorum. Bir türlü anlamıyorum. Neyse, bir videoyu kaydı durdurdum, değiştirdim. Tekrardan geldik. Burayı zaten CBR yapmıştık. Yani sabit bit hızı, bu Türkçe olduğu için böyle ama CBR sabit bit hızı diyebilirsiniz. Ben burayı da 8000 yapmıştık. O şekilde devam etmiştik. Anahtar kare aralığında 2 saniye yapmıştık. Ardından ön ayar. Şimdi ön ayar şu şekilde. Bu da bilgisayarınızın kalitesiyle ilgili tamamen. Burada 4 tane ön ayar önerisi var. P4'ten itibaren P7'ye kadar yapabilirsiniz. Ama bu dediğim gibi yani şimdi mesela bilgisayarınız mükemmeldir, çok iyidir. Yani böyle ekran kartı mükemmeldir, işlemcisi mükemmeldir, internetiniz mükemmeldir. Burada P7 yapabilirsiniz. Bu yayınınızın kalitesini kesinlikle arttıracaktır. Ama işte bilgisayarınız böyle orta segmenttedir. P5 yapabilirsiniz. Ben mesela böyle orta segmentte olduğu için çok da iyi değil, çok kötü de değil. Yani o şekilde olmadığı için ben bunu P5, P6 civarında yapabilirim yani. P6 yapacağım. Çok da bir önemi yok. Burada ayarlama kısmına gelelim. Tuning Ultra Low Latency yapmış. Hemen bunu değiştirelim. Yüksek kalite değil, ultra düşük gecikme yapmış. Bu şekilde ayarlamamızı istemiş. Çoklu geçiş modunda tek geçiş olarak yapmamızı istemiş. Oraya tekrardan bakabilirsiniz. Türkçe'ye çevirebilirsiniz. Maalesef Türkçe ayarı yoktu. Ben direkt çeviriden falan baktım bazen. Profili de main yani ana yapmamızı istemiş. Ardından da ileri bakmayı kapatmamızı ve bunu tiklememizi istemiş. B karelerinde orada göstermemiş ama ben tekrardan baktım. Burada CPU 0 max B frames 0 şeklinde işaretlemiş ama burada gösterdiği ayarlar muhtemelen oradaki ayarlarla aynı. Biz o yüzden 0'a buradan 0 yapalım. Bizden istediği direkt ayarları yapalım. Ardından da uygulaya basalım ve bu şekilde güzel ve kaliteli ayarları yapmış olduk. Ardından yapmamız gereken şu, ses kısmına gelelim, biraz bundan bahsedeyim. Zaten sesle alakalı kaliteli sesin sırrı adlı bir video yapmıştım. Direkt onu izleyebilirsiniz. Ben de videolarımda o ayarları kullanıyorum. Buradan ses bit hızını 320 yaptım. Bu en yüksek bit hızı zaten. Bunu seçebilirsiniz. Ses ayarlarında da buradan mikrofon yardım sesini bunu seçebilirsiniz.
Başka şeylere baktığımızda video kısmına geldik. Yani burada yayınımızın hangi boyutlarda olmasını istiyorsak bu şekilde buradan ayarlayacağız. Şimdi burada şunu söylüyorum ben. İnternetiniz kötüyse eğer 720p şeklinde bir yayın yapmanız kesinlikle çok daha iyi olacaktır. Yani burayı tamamen kendi isteğinize göre yapabilirsiniz. İsterseniz işte 1920 1080p bir yayın yaparsınız ya da isterseniz de 1280'e 720p. Bu tamamen size kalmış bir şey. Ben 1920'ye 1080 yapacağım. O yüzden ikisini de 1920'ye 1080 şeklinde ayarlıyorum. Boyut azaltma filtresini bu şekilde, ikisi de birbiriyle aynı olduğu için zaten böyle bir şey gerek yok diyor. Yani çıkışı tekrardan boyutlandırabilirsiniz. Çıkışı daha yüksek ya da daha düşük de yapabilirsiniz. O daha demin bahsettiğimiz gibi çıkışı yeniden boyutlandır kısmı burada da geçerli. FPS. Evet, şimdi FPS'ten bahsedeceğim. FPS şu şekilde. Şu an biz video çekiyoruz. Video çektiğim için de benim video çektiğim kamerayı ben 4K ve 25 FPS şeklinde çekiyorum. Bu yüzden burada 25 FPS. Ama siz eğer yayın yapıyorsanız ve yayında yani sadece kamera karşısında konuşmak yerine oyun oynuyorsanız kesinlikle burayı 60 yapmak zorundasınız. Eğer 60 yapmazsanız, gider de 30 yaparsanız ya da daha da düşük yaparsanız o oyun kesinlikle kasacaktır. Yani kasacaktır dediğim şu şekilde, yani kendi oyununuz kasmaz. Yayında kasar. Çünkü siz oyunlarınızı 60 FPS'ten itibaren daha yüksekte oynuyorsunuz. O yüzden de burayı 60 FPS yapmanız gerekiyor ki güzel bir şekilde yayınlarınızda oyunlarınız gözükebilsin ve insanlar da yayınlarınıza oyunlarınızın görüntüsü güzel bir şekilde gidebilsin. Başka bir şey var mı diye bakalım. Gelişmiş kısmına gelelim. Gelişmiş kısmında yayın gecikmesi. İstiyorsanız yayın gecikmesini direkt buradan kendiniz de ayarlayabilirsiniz. Daha demin yani video başında denediğimiz gibi 10 saniyelik bir yayın gecikmesi var. Yani çok da önemli mi? Çok da önemli değil bence. Eğer gecikmenin olmasını istemiyorsanız ben burada mesela etkinleştirip bunu direkt şöyle yani sıfır gecikme olabilecek şekilde düşürebilirsiniz. Hatta en az bir saniye varmış. Ben bunu etkinleştirmeyeceğim. Yani çok da önemli değil yani. Otomatik yeniden bağlanma bu güzel. Bu otomatik yeniden bağlanma şu işe yarıyor. Kesinti olursa, yani internetiniz anlık gitti geldiği gibi olursa, yayınınız kapanırsa otomatik olarak yayına tekrardan bağlanacak. Bu şekilde bunu etkinleştirmenizi kesinlikle öneririm. Evet, gösterebileceğim tüm ayarlar bu şekilde. Buradan uygulaya bastım ve tamama bastım. Bu şekilde Kick platformunda nasıl yayıncı olabilirsiniz adlı serimizde ilk videoyu sonlandırmış olduk. Evet dostlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Serimizi takip etmeyi sakın unutmayın. Daha güzel videolar gelecek. Çok daha özenli bir şekilde videolar hazırlanacak. Bundan sonra biliyorum birkaç tane videomuz son zamanlarda kötü oldu ve özensiz gibi oldu. Farkındayım bunun. Fakat tekrardan YouTube'a tam adam akıllı dönüyorum. Ekipmanlarımı yeniledim, ışıklarımla uğraştım falan derken bir sürü şeyi hallettim. Editleme konusunda da hiçbir sıkıntınız olmasın. Artık daha eğlenceli editler yapacağım. Bundan emin olabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.